Kuyuya düşen ve saatlerce kurtarılmayı bekleyen üç yaşındaki Gabriel'i ayaklarına bağlı bir ip, kafasına yerleştirilmiş bir fener ile kurtarmayı deneyen Cristian'ı hepiniz hatırlıyorsunuz. Bu, onun hikayesi. üç yaşındaki Gabriel evinin bahçesinde oynarken on beş metrelik bir kuyuya düşüyor. Ailesi uzun süre haber alamayınca endişeleniyor. Çılgınca bir koşuşturmanın sonunda kuyudan gelen sesleri duymayı başarıyorlar. Bu dakikadan sonra çevredekiler, itfaiye ekipleri ve yetkililer çözüm aramaya başlıyorlar. Zaman Gabriel için daralıyor. on bir saatlik çalışmanın sonunda bir sonuca varılamıyor. Bu sırada okuldan eve dönen on dört yaşındaki Cristian kargaşayı görüyor ve neler olduğunu öğrenmek için evin bahçesine gidiyor. Yetkililer, kuyudan sarkıtılacak başka birinin çocuğu çıkarabileceğini düşünüyorlar. Birkaç sıska genç gönüllü oluyor. Ancak plan korkutucu geliyor. Zira o kuyunun dibindeki minik çocukla aynı kaderi paylaşabilirler. Cristian öne atılıyor, korkmadığını söylüyor. Kurtarma ekipleri nasıl yapılacağını defalarca anlatıyor. Ancak o kendinden emin bir şekilde tehlikeye meydan okuyor. Cristian, annesiz ve babasız büyümüş bir çocuk. Ona yıllar boyunca büyük babası bakmış. Birilerini kaybetmenin ne kadar acı olabileceğini herkesten fazla biliyor. Nihayetinde o kuyuya bir çocuk olarak giriyor ve bir yetişkin olarak geri çıkıyor. Kasabada kahraman ilan ediliyor. Basının önüne çıkıp ödüller alıyor. Sabah kuşaklarında büyük babasıyla beraber olayı tekrar tekrar anlatıyor. Bir başkasının canını kurtarmanın verdiği hazzı sonuna kadar yaşıyor. O, bu meydan okumayla kahramanlığın bazen de çocuk işi olacağını hepimize gösteriyor.